Ecocotton'dan tüm öğretmenlerimize sevgi ve saygıyla. Her gün yeni bir bilgi, yeni bir umut ışığı yakmak için emek veren, sevgi ve sabırla yarınlarımızı aydınlatan değerli öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Bir fidanı büyütmek gibi, bir kalbe sevgiyle dokunmak da büyük bir özen ve emek ister. Sizler her gün çocuklarımıza sadece bilgi değil, doğaya, insana, yaşama dair güzellikleri de öğretip onları geleceğe hazırlıyorsunuz. Ecocotton ailesi olarak biz de doğaya ve insana saygı anlayışıyla üretiyor, siz değerli öğretmenlerimizin emeğini en güzel şekilde desteklemeye devam ediyoruz. Sizlerin emekleriyle yetişen nesillerle doğa daha yeşil, gelecek daha umut dolu. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.